Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım sizin için kartlar neler söyleyecek bize. Bütün güzel enerjimle karıştırdım ve açıyorum. Para ikilisi, İmparatoriçe, Kılıç üçlüsü. Şimdi iş konusunda maddi konularla ilgili çok güzel bir karar vermişsin ve bu yolda ilerleyeceğini, çok güzel de bir gelir elde edeceğini söylüyor. Bir işe giriyor olabilirsin, bir iş yapacak olabilirsin, oradan çok güzel bir kazanç elde edecek olabilirsin. Hatta en tepeye, en yukarıya yükseleceğini, yaptığın iş neyse orada kendini ispatlayacağını ve bir ödül alacağını söylüyor kartın mesajı. Ve değnek kraliçesi, ben sende çok güzel bir başlangıç görüyorum. Kariyerinle ilgili çok güzel bir kapıyı açıyor görünüyorsun. Kapının tam önünde duruyorsun. Aslında yapmışsın, belli bir şeyler oluşmuş ama çok daha güzeli olacak. Çok daha fazla ilerleyeceğini söylüyor. Bir yere gitme durumun var. Bu yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. Bir gitme gelmen var. Ondan sonra zaten sanki her şey çok daha artacak, çok daha güzel bir hale gelecek. Bir işler rayına oturacak. Bir seyahat etmen gerekebilir ama bunun da senin için çok güzel, hem keyifli geçeceğini hem de döndüğünde boş dönmeyeceğini söylüyor. Çok güzel gördüm sevgili yengeçler. Devam edelim bakalım. Para üçlüsü, para onlusu, değnek dörtlüsü ve kupa onlusu. Burada büyük bir iş yeri görüyorum. Kurumsal büyük bir şirket. Bu şirketle bir anlaşma yapıyor olabilirsin. Böyle kurumsal bir anlaşma, büyük bir anlaşma. Bu sanki karlı bir ticaretin kapısını açacak sana. Ticaretle uğraşan arkadaşlarım. Yok hayır benim ticari bir işim yok diyorsan büyük bir şirkette işe girecek olabilirsin ya da orayla bir anlaşma imzalayacak olabilirsin. Çünkü kurumsal ve büyük bir çatıdan sana gelecek olan çok güzel bir kazanç olduğunu söylüyor. Hatta bu sadece sana değil, hem takım arkadaşlarına, birlikte çalıştığın insanlara, herkese yarayacak olan çok güzel bir anlaşma olacak diyor sevgili Yengeç Burcu. Peki devam edelim bakalım. Kılıç Şövalyesi, Değnek Kralı, Kader Çarkı, Kılıç Prensi ve Kılıç Ası. Şimdi burada çok hızlı başlamış bir süreç var. Hızlı başlamış, sonra kesilmiş, durmuş. Bu bir ilişkiyle ilgili olabilir. İlk başta böyle çok hevesli, hızlı. Fakat sonra bir anda bu kişi sessizliğe bürünüyor. Bir anda susuyor. Ve sen şey diyorsun, hani ne oluyor acaba? Yani çok güzel başladı, neden şu anda yok?
Bir şey mi oldu gibi aklında soru işaretleri uyanmış bu kişiyle ilgili. Evet, bir şeyler oluyor diyor. Senin bilmediğin bir şeyler var onun hayatında ama neyle ilgili olduğunu kart göstermiyor. Fakat konu seninle ilgili değil, onu söyleyebilirim sevgili yengeç. Onun hayatında olan bir takım şeylerle alakalı gösterdiğinde zaten söylüyorum. Ermiş kartı. Ha. Burada bazen senin böyle kaçıp gitmek istediğini, yalnız kalmak istediğini söylüyor kartlar. Belki uzak bir yere gitmek, bir tatil yapmak, yalnız olmak bir süreliğine sana çok iyi gelecek. Hatta şu aralar böyle bir meditasyon gibi, yoga gibi kurslara yazılmış olabilirsin. Ya da böyle ara sıra kısa süreli böyle seyahatler yapıyor olabilirsin, bir kafa dinlemelik. Çünkü buna ihtiyacın olduğunu ve bunun sana çok iyi geleceğini, kendi enerjini yenileyeceğini söylüyor sevgili yengeçler. Burada hani böyle tek başına yapacağım bir sanki inziva gibi içsel anlamda biraz insanlardan uzaklaşıp yaşayacağım bir deneyim gibi görünüyor. Sana iyi geleceğini söylüyor. Devam edelim. Burada geçmişten birisi var. Eskiden beri var olan birisi, senin kalbinde olan birisi bu. Sevdiğin birisi. O da seni sevmiş zamanında ve saygıyla bitmiş bir ilişki. Bitmesi gerekiyormuş çünkü hayatlarınız çok farklı ve birbirine entegre olamayan iki kişisiniz. O yüzden ona göre bitmesi gerekiyormuş. Sen de ona hak vermişsin zaten, bitmiş. Fakat şu anda hala onu düşündüğünü görüyorum. Onun da seni düşündüğünü söylüyor kartlar. Fakat hani bir ilişki için adım atmak söz konusu olduğunda o da sen de şöyle bir adım geri duruyorsunuz. Çünkü zor olan çok fazla şey var aranızda. Belki de aşılması çok güç olan şeyler var. Hani bunlara ya evet seviyorum ama çok zor deyip vazgeçiyor olabilirsin. O da aynı şeyi yapıyor diyor kartın mesajı. Güneş kartı, Değnek şövalyesi, kupa kraliçesi, büyücü kartı, kupa altılısı. Şimdi burada senin çok iyi yaptığın bir şey var Yengeç Burcu. Bu konuda bir yeteneğin var senin. Çok iyi yapıyorsun bunu. Bir dönem yapmışsın, sonra bırakmışsın. Yarım bırakmışsın. Ama önümüzdeki günlerde kader seni o çok iyi yaptığın şeyle tekrar karşı karşıya getirecek. Sanki onu yapmaya devam etmeni istiyor kader.
Hani devam et, bak bütün enerjim burada, seni destekliyorum diyor. Bir konuda yeteneklisin ama bunun farkında mı değilsin ya da zor mu gelmiş? Bir daha sanki o alana gir, bak orada senin için bir şeyler var. Tekrar dene diyor. O kapattığın defterle ilgili önümüzdeki günlerde böyle bir hissiyat yaşayabileceğini söylüyor. Bakalım devam edelim. Azize kartı, para altılısı, değnek prensi ve kupa prensi. Burada da iki kere kapını çalacak olan birisi var. Bir kere gelmiş, ikinci kez gelecek. Ama bunun hayatında birisi var sevgili yengeç. O yüzden istenmiyor. Ya istememişsin sen onu. Ya da hani nasıl olacak demişsin, geri gitmiş, şimdi bir daha geliyor. Şartlar koşullar aynı. Hala hayatında birisi var. Ama sana da bir daha geleceğini söylüyor. Belki şu an aklında bu kişi var. Ama yani hayatında birisinin olduğunu söylüyor. Artık orada senin güzel enerjine kalmış ne yapacağın. Şimdi mesaj kartlarınızı çekiyorum, karıştırıyorum. Sizden ricam güzel enerjinizle aklınızdaki sorulara odaklanın. Ve tabii ki hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü benim enerjilerim, güzel mesajlarım sadece kanalımızın aboneleri için. Evet, çekiyorum. O yerde tekrar karşılaşma mesajı veriyor. Belki şu anda aklındaki o kişiyle o yerde tekrar bir karşılaşmanız söz konusu olabilir. Belki ilk gittiğiniz yer, ilk buluştuğunuz yer, ilk tanıştığınız yer olabilir sevgili yengeçler. Ve burada birisinin size karşı maske taktığını söylüyor. Size karşı gerçek düşüncelerini, hislerini söylemeyen, gerçekleri açık etmeyen birisi var. Bu kişiye karşı dikkatli olmanız gerektiği konusunda sizi uyarıyor. Belki şu an soru sorduğunuz kişi olabilir. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.